Bir açalım.
O da bisikletten
Bir açılabilir misiniz?
Tamam tamam. Aynen. Bitti.
Bir de şuraya
Tamam.
Evet, tamam.
atabilir miyiz bir imza?
Tamam.
İmzayı bitirelim. Ee, alçıyı da imzalayalım.
Aynen, imzayı bitirelim.
Tamam, bir de sana atayım. Tamam. Seninkini ne yapacağız? O şey yere
Eles fazem as medidas e fazem corte.
Bas diyor. Bu e, yaptığımız laminasyonu da burada kendimiz, kendimiz üretiyoruz. Yani futbolun her şeysini burada kendimiz yapıyoruz.
Forma de
Bu şu el var ya, şu kullandığımız malzeme, şunun alt laminasyonunu.
Ah, evet, evet. Tudo que eles usam
Yani Alex'in resmini burada basıyoruz.
Aynen, Alex'in resmini burada var.
por exemplo, a sua foto da bola foi, pre, foi pressão aqui.
Foto ya da e, yazı, işte ne istiyorsa bilgisayardan
Se tiver uma, um
Aynen, logo bilgisayardan, aynen.
gönderebiliyoruz.
logo, um escrito, uma palavra, eles fazem aqui.
İstenilen logoyu, e, resmi basıyoruz. Az önce görmüş olduğunuz e, topları şu şekilde altı halinde buraya dağıldı Galatasaray.
Aquelas bolas com pressão, primeiro eles fazem uma parte de seis assim, acho que.
Bu özel bir istek mesela. Bir çocuğumuza yapıyoruz bunu.
Esse é um, é uma bola especial, alguém pediu.
Aynen. Bir çocuğumuz bu. İsmi yazılı. Aynen.
Está escrito o nome dele.
Hı hı. Evet. Ee, şeyin, bunu diken e, kadının sadece ihtiyacı olan şey bu.
É, para preparar
Bu şekilde e, dikiyoruz. Yan odada da bunların içine dolduruyoruz.
a gente prepara bem assim e depois a gente enche dentro.
Daha Evet.
Dentro vai o quê?
İçine ne dolduruyorsun?
E, plastik granül malzeme dolduruyoruz. Yan odada onu da göstereceğim size.
É um grânulo plástico, daqui a pouco vai mostrar no lado.
Sonra evdeki bayanlar burasını elle kapatıyorlar.
Aí depois a gente faz uma amarra em casa mesmo.
Evet.
Fecha.
Görmüştür. Bu görmüş de içine file koyduktan sonra burada arkadaş makinede şu plastik granül malzemeyi içine dolduruyor.
Colocamos esse file dentro e depois enchemos esse é, partes granuladas dentro.
Bunu granülden mi dolduruyoruz?
Evet, plastik granül.
Aysel abla, şöyle biraz da gelirsen.
Plastik granül gramajlıyoruz. Ee, federasyona yaptığımız toplarımız da var.
Aynen, onları da gösterelim.
Gönderdik. Şunlar bir dakika.
Onları hocam Türkiye Federasyonu yaptı.
Bunlar da
Abla tam
Essas bolas para a Federação de Futebol da
federasyona yapıldı.
Bocce Federasyonu.
Turquia.
bu, bu hediye değil mi?
Şey yaparsın. Şöyle eser tutsana.
Bu şekilde dört kat bezi gerip lateksle e, yapıştırdıktan sonra en son hali
A gente coloca quatro desse aqui e depois colamos. Sim.
ondan sonra aşağıya kesime iniyor. Kesildikten sonra da baskı.
É, depois de secar esses dois, a gente manda para baixo e eles fazem corte.
E qual câmera eles usam dentro da bola?
Qual o quê?
Qual câmera? Aquela borracha que vai dentro da bola. Dentro da bola vai uma borracha.
É, iç kısmında kullandığınız şey ne?
Lateks. Ha, içine lastik koyuyoruz.
Hayır, iş lastik koyuyoruz.
Bunu lateksle yapıştırıyoruz.
É,
Biz öncelikle Alex Bey'e bir futbol topu ürettik. Kendisine hediye ettik. Ön direktör hocamız hediyesini verdi. Topu görünce merak etmiş. Atölyeyi ziyaret etmek istemiş. Biz de e, tabii ki buyur, buyursun gelsin dedik. Bugün bize zamanını ayırdı. Geldi atölyeye. E, futbol topunun kesimini, baskısını, dikimini, e, son bitiş noktasını gösterdik. E, merak ettiği soruları sordu, cevapladık. Atölyemizde aynı zamanda üretmiş olduğumuz bocce toplarını tanıttık kendisine. Onları merak etti, onlara baktı, onları inceledi. Hatta bir tane kendisine hediye ettik. Burada on yedi çalışanımız var. on yedi tane kadınımız atölyemizde çalışıyor. Evlerde de yaklaşık iki yüz elli üç yüz tane bayanımız hem bocce topu kapamada hem futbol topu dikiminde bize destek çıkıyorlar. Futbolun burada bütün aşamasını e, yapıyoruz. Derisini, bezini, her şeysini burada kendimiz yapıyoruz artık. E, şimdi FIFA belgesi almak için başvuru yaptık işte. Projemizi yazdık. Allah izin verse bu yıl FIFA belgemizi de alacağız. Yani şu an şu ünlü e, markaların ürettiği topun standartlarına top ürettiğimizi düşünüyoruz. İşte FIFA belgemiz yok. Henüz onu alamadık. Onu almaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bu yıl onu da alacağız.
Ben Dudu Yılmaz, Top Dikim Atölyesi üyelerindenim. Alex bizi ziyaret ettiği için memnun olduk. En azından topumuzun nasıl dikildiğini Türkiye'nin duymasını sağladık. Bu şekilde imzalarını da aldık. İnşallah oradan diğer arkadaşlar da duyar. Futbolun kaç kat olduğunu söyledi. Futbolun sağlamlığını sordu. Yapılışını, son düğümüne kadar gördü. Memnun kaldığını düşünüyoruz. Dışarıdaki emek veren arkadaşlarımız da çok. Yani sadece ziyaretle kalmasın, destek olunsun diye bekliyoruz.